Silikon Vadisi'nden herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle e, kamera tarafında, akıllı telefonların kamera tarafındaki en üstte yer alan iki telefonu karşılaştıracağız. Elimizde Huawei P dokuz var. Burada da Galaxy S yedi Edge var arkadaşlar. Bunların ikisine kamera karşılaştırma testi yapacağız ve farklı şekillerde, farklı koşullarda e, iki telefonla da aynı açıdan, aynı noktadan fotoğraf çekeceğiz ve bunları sizlere sunacağız. Hemen şöyle söyleyeyim, hem düşük ışıkta fotoğraf çekeceğiz, hem e, yani normal ışıkta fotoğraf çekeceğiz. Stüdyo ortamında da fotoğraf çekmek istiyorum. E, dediğim gibi çok farklı şekillerde fotoğraf kar-, ya, e, çekerek sizlere büyük bir karşılaştırma sunmaya çalışacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim, e, Galaxy S yedi Edge'de Huawei P dokuzda kamerasıyla öne çıkan iki tane telefon. Özellikle Huawei P dokuz e, arkasına aldığı Leica e, ile birlikte, Leica biliyorsunuz e, lens teknolojilerinde dünyanın en eski şirketlerinden bir tanesi ve e, bu teknolojiyi kullanıyor şu anda. Lens teknolojisini şu anda e, Huawei kullanıyor. Daha evvel Honor altı Plus'ta da bu teknolojiyi kullanmıştı. Arkada iki kamera kullanmıştı. Ee, so, e, Samsung ise şöyle bir şey yaptı. Kamera megapikselini düşürerek, on altıdan on ikiye düşürerek burada piksel boyutlarını arttırdı ve şöyle söyleyeyim. Bunun piksel boyutları bir nokta yirmi beş mikronken bununkisi bir nokta dört mikron ve e, bunun daha fazla ışık alma kapasitesi var. bir nokta f bir nokta yedi diyafram aralığı var. Bunda f iki nokta sıfır ve f iki nokta iki diyafram aralığına sahip iki kamera var. Bu iki kamera birlikte çalıştıklarında efektif olarak sıfır nokta doksan beş f değerine ulaşıyor. Bu gerçekten bir akıllı telefonda hayal bile edemeyeceğimiz bir rakam ama nasıl çalıştığını dediğim gibi hep beraber test edeceğiz. Şimdi e, bunun nasıl çalıştığına dair bir iki tane fotoğraf paylaşalım baştan. Yani bundaki F değerinin nasıl çalıştığına dair bir iki tane fotoğraf paylaşalım. Daha sonra karşılaştırmaya geçelim. Bu videonun altında e, sizlere e, sunduğumuz bu fotoğrafların orijinallerine ulaşabileceksiniz. Lütfen onları da siteden değerlendirin. Şimdilik e, benden hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.